Artık başladığını söylemek mümkün. Başbakan Ahmet Davutoğlu ve toplantıya katılacak diğer isimler Başbakanlık resmi konutuna geride bıraktığımız birkaç dakika içerisinde geldiler. Artık bu önemli zirve güvenlik toplantısı başladı. Bu toplantının yapılma gerekçesi elbette Dağlıca'da akşam saatlerinde gerçekleşen e, terör saldırısı, çok sayıda P K K'lı teröristin gerçekleştirdiği saldırı. Bu saldırı gerçekleştiği dakikalarda Başbakan Ahmet Davutoğlu milli maç için Konya'da bulunuyordu. Saldırıyla ilgili ilk bilgilerin kendisine ulaşmasıyla birlikte Ankara'ya dönme kararı aldı ve Ankara'da da üst düzey bir toplantıyla hem bu saldırı hem de saldırıdan sonra devam eden harekata ilişkin bir değerlendirme yapma kararı alındı ve bu karar doğrultusunda da e, o toplantı geride bıraktığımız dakikalarda başladı. Önce Başbakan Yardımcıları geldi. Ardından e, Jandarma Genel Komutanı ve Genelkurmay Başkanı Başbakanlık resmi konutuna ulaştılar. İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı'nın da gelmesiyle birlikte Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun resmi konutuna ulaşmasıyla toplantıda başlamış oldu. Az önce de belirttik, akşam saatlerinde saat on dokuz otuz sularında gerçekleşti bu saldırı. İki taktik tekerlekli zırhlı aracın geçişi sırasında el yapımı patlayıcı patlatıldı teröristler tarafından. Ardından da çatışma çıktı. Bu çatışmada şehitlerin olduğu ve çok sayıda yaralının olduğu bilgisi var ama kaç şehidin olduğuna ilişkin henüz resmi bir açıklama yapılmadı. Elbette o rakamlar karargahta, karargahtaki son bilgilerde kuşkusuz Genelkurmay Başkanı ve Jandarma Genel Komutanı'nın da onlar da o bilgilerle geride bıraktığımız birkaç dakika içinde başlayan toplantıya az önce girdiler. Hem saldırı değerlendirilecek hem saldırıdan sonra başlatılan hava harekatı ve karada devam eden operasyonlar da değerlendirilecek. Ona ilişkin az önce aktardığımız bilgileri tekrar edelim. Ee, kalabalık terörist grubunun gerçekleştirdiğini söylemiştik bu saldırı. İşte bu saldırıdan sonra o gruba dönük bir hava harekatı gerçekleştirildi. Bu hava harekatına F dörtler ve F on altılar katıldı ve hava harekatında on ayrı hedefin e, tahrip edildiği bilgisi bizlere ulaştı. Bölgede hala zaman zaman çatışmalar devam ediyor. Sıcak temasın da e, sağlandığını biliyoruz. Bolu ve Kayseri'den kısa süre önce bölgeye sevk edilen e, komando timlerinin de yine bölgeye sevk edildiğini belirtelim. E, aslına bakılırsa geride bıraktığımız birkaç günden bu yana hareketliydi Hakkari Dağlıca bölgesi. E, ardı ardına pek çok operasyon gerçekleşiyordu. İşte bu operasyonu gerçekleştiren askerlerin bir bölümünün Yüksekova'ya dönüşü sırasında bu saldırının gerçekleştiğine ilişkin bilgiler de bize ulaşmış durumda. Dediğimiz gibi bu saldırının ardından şehitlerin ve yaralıların olduğu saldırının ardından Ankara teyakkuza geçmiş durumda. Başbakan Ahmet Davutoğlu Konya seyahatini, Konya ziyaretini zaten günübirlik bir ziyaretti. E, yarıda kesti. Maçın tamamını izlemeden Ankara'ya döndü ve e, güvenlik toplantısını başlattı ve bu güvenlik toplantısına e, İçişleri Bakanı, Adalet Bakanı, Başbakan Yardımcıları, Genelkurmay Başkanı, Jandarma Genel Komutanı ve MİT Müsteşarı Hakan Fidan da katılıyor ve toplantı geride bıraktığımız birkaç dakika içerisinde başladı.